Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyor.
Time to hit 'em with the old 1-2.
Yanımda Ahmet Ali var ve çok güzel giyinmiş. Yani bu karakterin adını unuttum. Şu an gördüğünüz gibi döndürüyorum. Yazıyor şu an bana. Şimdi birazdan ona tamam yazayım.
Let's go beat up some bots.
Tamam. Bu Ahmet Ali sağ üstten benim ya da Ahmet Ali'nin şeyine ulaşabilirsiniz. Şöyle taşıyayım. Adı verdim.
Back on the grind.
Tamam, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Ahmet Ali yönler falan vereceğim.
YOLO!
Tamam.
Woo!
Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar şöyle. Tamam. Ahmet Ali'yi yalnız bırakacağım. Çünkü bir alışsın, büyüdü artık o da.
I'm lagging.
Korkak. Arkadaşlar korktu herhalde. Gel lan gel gel. Ağlama sonra. Gel bu. Ha, benim ultim doldu.
Playtime's over, kids.
Ömer hoca attım.
Get away from me!
Hadi ama. Tek vurdum. Oğlum şunu hangi karakter atıyordu lan merak ettim. Sessiz olacağım. Öldü. Geliyor. Geliyor. Dur. Hayır ya arkadaşlar ya. Öldüm. Tamam.
I could do this if I wanted to.
Tamam. Üf. Arkadaşlar diğer video işim çıkmıştı, o yüzden yapamadım. Savaş geçiyor. Onun şu anda lan kaç tane var? Bir.
Şunu seç diye. Ah. Arkadaşlar benim karakterlerimi merak eden şöyle baksın. Benim 29 30 olacak. Şunu aldıktan sonra. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni karakter geliyor.
ابعد بقى، ده يومك اسود النهارده.
Şöyle göstereyim. Mısır. Gördüğünüz gibi. Arkada bir
I'm feeling lucky. Time to roll.
dur dur. O futbolu seçti ya. Ben neyi seçeceğim biliyor musunuz? O değil, bu değil, şu değil, bu değil, o şu değil. O bu değil, bu değil. Ben şeyi seçtim. Neredeydi ya? Bir tane vardı. Ya, bunu mu seçsem?
I smell rubbish.
Aga bana yakınına geldiğinde bir karakter ne? Hadi ya. Şimdi bak ne yapacağım. Onu attım. O benim isteğimi kabul edecek. Sorumlu birader. Oğlum bunun yine güncellemesi bu mu lan? Yoksa ben mi güncelledim? Sana şöyle. Sana. Çift yaptığında arkadaşıma ekleyeceğim. Üstte gözüktü hemen gelmiş. Şu an Ahmet'in ne yaptığını. Arkadaşlar yakında Ahmet'e troll videosu da troll videosu da yapabilirim. Hadi. Acaba o gelene kadar ben girip çıksam mı? Daveti yolladım. Nerede davet attı? O oyunda mı lan? Oğlum oyundan çıkmış ya. Tamam. Arkadaşlar ben o yalnızsa ben de yalnızım. O yoksa ben de yokum. Tamam. Başlayalım. Oğlum niye yeni karakter gelince böyle şeyler koyuyorlar? Çok merak ediyorum var ya.
Can't believe I have to do this.
Şunu alacağım. Dur dur dur.
Leave me alone.
Hadi lan. Korkak. Ha, internet çekmiyor lan niye? Orada bir şey var mı? Oğlum salak lan bu. Şunu al.
Şunu, şunu, şunu. Arkadaşlar, ben artık Kur'an kursuna gitmeye başlayacağım. Sadece cumartesi pazar atabileceğim. Çünkü işim olduğu için. Yani şöyle alayım. El Primo'sun.
I'm lagging.
Tamam. Abiler, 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 abiler. Ay ya. Fırlatacak. Yok öyle abi. Ben niye kötüyüm ya?
Can't believe I have to do this.
Abi çok sinirliyim. İki, uygulama. Icardi bu ne? Ne? Ne biçim yapmış? Şimdi ben ne yapsam? Oğlum bazen yeni bir oyun eklendiğinde onu kaldırıyorlar ya. Çok güzel. Şunu oynayacağım mı? Ben neyi seçeceğimi çok iyi biliyorum. Ben bunu çok seviyorum. Bunu alıyorum. Oyun başlıyor. Evet, tamam. Tamam, oyun başlıyor arkadaşlar. Oğlum oyun nasılsa bir gün ben Brawl Stars'a girecektim kupa kasmak için. Şey oldu. Koru lan beni. Şşş. Koru lan. Lan korusana beni. Kaleci Muslera. Kaleci Muslera. Ya mal ya. Hayırdır lan? Şşş.
Adamın ultisi var. Ultiyi kullan. Aç şunların önünü, aç şunların önünü. Hadi topu at şuraya. Hadi at. At lan at. Ya. Attı ya. Dur. Var ya şu soru işareti çok iyi ya. Yıldız oynuyor göremedim ya. İyiyiz yani, baba proyuz kardeş. Bak. Ahmet vardı gitti. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bakın. Adamın dur. Bir dakika dur. İsterseniz bunu okutup arkadaşlar bilirsiniz. İsterseniz dur. Hop hop hop. İsterseniz şu bakın. Bakın şu altındaki yani şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Şunu da değiştireyim. Dur, bu bunu açıyor. Pardon, sayfa açıyor. Tamam. Yok, ben bunu tanımıyorum. Gördüğünüz gibi arkamdan değil mi? Neyse ya, yapınca iyi yapıyor. Bunu mu yapsam ya? Yeni. Bunu satayım ben. Görüş, her şeyini satayım. Yok, bundan da bunu satayım. Uy, kaç seviye bu? Ben bunu yükseltemem ya. İnanılmaz gidiyor. Oğlum ben şunu alsam var ya. Adam şu an en iyidir ha. Şimdi.
Tamam. Bu 4 kişi olacak, bu bombalayacak, bu hızlıca. Bam bam bam. Adamlar direkt alıyor ya. Ben sadece öyle duruyorum. Ya ben sadece duracağım abi. Abi oturacaksınız. Yıldız oyuncu kim anlatayım? Ha şu. Bu bir kere olmuş, ben sıfır. Ben bir kişiyi vurmuşum ya. Abi öldürdüm.
Player one, get ready.
Yok. Oo. Arkadaşlar güzelmiş. Ah abi bundan nefret ediyorum. Tamam. Başlayalım kaç? Oo 13 dakika olmuş. Diğer videolarımda bu kadar 13 dakika olmuyor. Tamam iyi iyi. Yok şimdi ne yapsam ben? Düşünüyorum, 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 düşünüyorum. Ama bu videoyu kes bıraksam mı diyorum şimdi. Ha, bir tur daha atalım hadi bir. Olmuş. Ben direkt alayım. Direkt alayım. Onu vuracağım. Alanımıza, alanımıza. Onu. Şaka da geç. Hayır. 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 Yapma. Tamam kaleciyim. Adamlar çok yaşar gol. Rulet hatırladın mı lan beni? Adam kendine bir şey sanarak atıyor. Lan bu niye duvar oldu ya? Duruma altında. Hayırdır lan? Ben direkt... Hayır.
Direkt şuraya ışınlan hadi. Işınlan. Topu uzaklaştırayım. Koru beni. Koru beni. Evet, evet, evet. Arkadaşlar şu an konuşamayacağım. Hı? Hı? Hayır, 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 hayır ya. Top almasına izin verme. Koru arkadaşım. Annem derdi. Koru arkadaşım. Ah tamam. Otur da ağla. Tamam. Abi ben 3 kere ölmüşüm, 5 kişi öldürmüş. Neyse bir şey demiyorum. Tamam. Lan çocuğa verdim.
Legendary.
Ya bir şey çıkmayacak.
Don't mess with the
O bok gibi bir şey çıktı ya. Bir kere de efsane çıkınca güzel bir şey çıksın. Allah aşkına ya. Hepsini liste. Bak hepsini liste göresine. Hepsini kafasına göre liste göresine yap. Bunlara basınca bir oynama geliyor da. Tamam, bir hiçbir şey yok. Şu ezik karakterime.
Yo, I'm in charge.
Abi ya bir şey geliyor sandım, karaktermiş ya. Ay kostümmüş pardon. Ya bari şu gelse ya. Herkese karakter falan geliyor da. Şu falan ya da şunlar gelse abi.
Rules rule the world.
Tamam, bugünlük videomuz bu kadar. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bir dakika. Ha bak, son kez göstereyim. Arkadaşlar buna yazarak beni bulabilirsiniz. Hadi eyvallah.